Altınbaş Üniversitesi, A U Inspire Future programı kapsamında tercihlerinde Altınbaş Üniversitesi'ne yer vermeyi planlayan lise son sınıf ya da mezun aday öğrencilere, tercih süreçleri öncesinde yetkinlikleri, kişilik özellikleri ve mesleki yönelimleri doğrultusunda burs imkânı sunacağını duyurdu. Üniversite, yapılan değerlendirmeler sonucunda alacakları burs oranları belirlenen aday öğrencilerin bu sayede kişisel yetkinlikleri ile burs alma imkanına sahip olacaklarını belirtti. Üniversite, A U Inspire Future burs programı ile akademik değerlendirmeler sonucunda ön kabul alan öğrencilerin, fiziki ve online olarak mülakatlara alınacağını açıkladı. Yükseköğretim Kurumları Sınavına, Y K S, girecek tüm adaylara açık ve Y K S'ye girecek tüm öğrencilerin başvuru yapabildiği burs programında adayların, başvuru formlarına ek olarak hedefleri ve kariyer planları ile varsa projelerinin paylaşıldığı açıklandı. Aday öğrenci hakkında bilgi verebilecek bir referans öğretmenin de belirtilmesinin gerektiği, başvuru sonrası müracaatı uygun bulunan öğrencilere bir kabul mektubu iletileceği belirtilerek adayların burstan yararlanabilmesi için iki bin yirmi bir Y K S'de ilgili sınavlara girmiş ve kabul mektubunda yer alan bölüm ve programlardan herhangi birine ilk beş tercihinde yer verip yerleşmiş olmaları gerektiği vurgulandı. Öğrenim süresi boyunca Y A R A R L A N I L A B I L E C E K, üniversitenin yaptığı yazılı açıklamaya göre, öğrenim boyunca geçerli adayların bireysel yetkinlikleri ve kariyer hedeflerinin belirleyici olduğu değerlendirmeler, belgelerin kontrolü ve doğruluğu, akademisyenlerle mülakat ve üniversite mütevelli heyeti değerlendirmesiyle yapılacak nihai karar aşamalarından oluşuyor. Adaylarla mülakatlar, pandemi dönemi şartlarında Altınbaş Üniversitesi'nin online eğitim için geliştirdiği hibrit sınıf teknolojileri kullanılarak yapılıyor. Tüm değerlendirmeler sonucu A U Inspire Future bursu almaya hak kazanan öğrenciler, Ö S Y M bursuna ek olarak aldıkları burstan öğrenim süreleri boyunca yararlanabiliyorlar.